Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda Clio'muzla birlikteyiz. Başlıkta da anlayacağınız gibi Clio ile ufak bir kaza geçirdim. Güzel bir doğadayız. Güzel bir manzarayla birlikteyiz. Ama hayatta olduğu gibi iyi ve kötü şeyler yaşayabiliyoruz. İyi ve kötü günlerimiz olabiliyor. Clio ile ufak dediğim gibi bir kaza yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle güzel bir başlangıç yapmak istedim. Güzel bir doğada, böyle yüksekte bir yerdeyiz falan böyle. Sonuçta bunun bir araba olduğunu, teneke parçası olduğunu unutmamak lazım. Benim için çok değerli, çok sevdiğim bir araba ama ne yazık ki bu tarz şeyler böyle yaşanıyor. Hani videoya bu şekilde başlamamın amacı da bu tarz yaşanan şeylerden sonra kendimizi çok fazla üzmememiz açıkçası. Böyle söylüyorum, tabii ki ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Kısaca anlatayım. Tali yoldan ana yola çıkışta önümde bir tane araba var. Önümdeki araba yürüdü. Ben de o yürüdü diye ben de kalktım. Sol taraftan da arabalar geldiği için sol tarafa bakarak gidiyorum. Adam kalktıktan sonra durmuş. Tabii ben sol taraftan gelen arabaları kontrol ettiğim için öndeki arabayı görmedim ve arkadan vurdum. Tabii ki arkadan vurduğum için yüzde yüz hasar bende. Bu arabada pek fazla bir şey yok. Klasik biliyorsunuz, arkadan vuran araba her zaman daha fazla hasar alıyor. Şimdi bakın plakası gözüküyor. Arabam hasarlı. Ben bunu da video olarak sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi onarım, bakım, güzel videolar da paylaşacağız. Başımıza bu tarz kaza olayları, kötü olaylar da gelebilir. Bunları da paylaşacağım sizlerle. Yani herhangi bir kaza ile ilgili, boya ile ilgili, değişenle ilgili kesinlikle bir böyle bir takıntım yok. Sizlerin de olmamasını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi arabayı arkadan vurdum. Hemen kaza tutanağı tutuldu. Karşı tarafta sağ olsun çok sakin ve ılımlıydı. Belki izlerse kendisine buradan selamlar, sevgiler. O da çok sakindi, ılımlıydı. Hemen arabanın kaza yerindeyken trafiği tehlikeye atmayacak şekilde fotoğrafları çekildi. Hemen kaza tutanağımız tutuldu ve arabaları güvenli bir bölgeye çektik. Çünkü bizim arabalardan kaynaklı bir trafik kazası yine meydana gelebilirdi. O yüzden arabaları güvenli bir şekilde çektik kenara. İşte hasar tespiti falan yaptık. Bu şekilde oldu. Şimdi gelelim Clio'ya. Şimdi Clio'nun ben ilk kaza yaptığım andaki fotoğrafını paylaşırım. Kaput yaklaşık kaputun kilidi kapalıyken bir santim falan yukarıda duruyordu. Şu gördüğünüz kapı, kaput mandalı. Bu arabanın orijinal kaput mandalı. Bu şu şekilde bir form almıştı. Burayla burası aynı eksendeydi ama burası yaklaşık bir santim kadar aşağıdaydı. Yani şu şekilde oval bir, yuvarlak bir form almış. Önden darbeyi alınca kaputu yukarı doğru kaldırmış. Yukarı doğru kaldırınca da bunu böyle bükmüş.
Bunu o an düzeltmek istemedim. Kaputun durumunu görmek istedim. O yüzden hemen yan sanayi bir tane kaput mandalı alıp taktım. Kaput mandalı alıp taktığımda arabanın genel olarak burnu biraz düzeldi. Tabi biraz da kaputu sağa sola esneterek falan biraz daha da oturttum. Kaputumuzda zaten buralarda hafif göçükler vardı. Burasında da bir gamze vardı. Bu da darbeden dolayı biraz daha böyle artık açılmış. Yani hafif burnun, burun şuradan itibaren biraz kalkmış. Zaten hatları bakın görüyorsunuz. Buralardan itibaren bu şekilde dümdüz çok güzel geliyor. Ama aşağı doğru indikçe hafif burun havada duruyor. Bakın şurada. Burnu biraz havada. Tabi darbeden dolayı bu farımızın bütün ayakları ve far camı kırıldı. Zaten içini açıp da detaylı göstereceğim. İşte panjurumuz kırıldı. Şu parça sağlam ama zaten bu biliyorsunuz tek parça olduğu için hepsi kırıldı. Ön tamponumuzda da böyle gamzeler var. Bu şekilde oldu. Ya tam olarak ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Ya işlemleri yaptıkça, ilerledikçe bu videoları sizlerle paylaşacağım. Karşı tarafın hasarı tamamen bana ait bu arada. Ben arkadan vurduğum için onu da ödeyeceğiz. O arabanın da tamponunun tamiri ve boyası yapılacak. Şimdi bu arabaya şöyle bir şey düşünüyorum. Kaputumuzu değiştirmeye ve boyatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunu boyasız göçük düzeltmeyle kaputumuzu düzeltebildiğimiz kadar düzelteceğiz. Daha sonra madem yaptık bir hayır, ben iki farı da değiştirmek istiyorum. Çünkü birini alıp birini değiştirip birini değiştirmezseniz, çıkma takarsanız falan kötü gözükecek. Takmışken ikisini de sıfır takacağım. Daha sonra ön tamponumuz boyaya girecek. Bir de panjurumuzu değiştireceğim. Onun haricinde arabada başka bir şey yok. Şimdi isterseniz kaputu da açalım. Kaputun içinden de bir bakalım. Bu da hani bu arada arabanın hasarlı hali yani şu an. Ya ben titiz bir adamım. Bu şekilde içime sinmeyecek. O yüzden yaptırıyorum. Belki de çoğu için, çoğunuz belki de gerek yok. Ben böyle binerim bile dersiniz yani. Hemen kaputumuzu açalım şimdi. Orijinal kaput mandalı çok kaliteli. İki tane versiyon vardı. Biri seksen T L, biri yüz otuz T L idi. Ben bunu aldım. Marka vermeyeceğim ama ucuz olanını aldım. Ucuz olanını da bakın şu plastik aşırı ince. Şöyle çektiğiniz zaman böyle çekili kalıyor falan. O yüzden ben orijinalini çekişleyerek düzelttim. Şimdi çamurluğumuzun şurasında ufak bir çatlak var. Bakın çamurluğumuzun burası çatlak. Ben buraya içeriden tamir yapacağım. Ya kendim yaparım ya da iyi bir kaportacıya yaptırırım. Onu tam bilmiyorum. Dediğim gibi ne yapacağımı tam ben de bilmiyorum. Daha sonra bakın çamurluğun buradaki parçası kırık. İşte buradan darbeyi aldığı için burayı da patlatmış. Burayı da tamir yoluna gideceğim. Şimdi bu çamurluk sıfırı üç yüz ila beş yüz lira arasında değişiyor. Boya işçiliği de bin beş yüz ila iki bin beş yüz T L arasında değişiyor ama yani şu parçaya bence üç bin lira masraf yapmaya gerek yok. Yani ufak bir içeriden plastik kaynağı, buraya da plastik kaynağı yapıldığı zaman bence bu parçaya hiçbir işlem yapmaya gerek yok. Ona hiç bulaşmayacağım. Zaten sağ çamurluğumuzda hiçbir şey yok. Farımızın görüyorsunuz bu tamamen kırık. Hatta şu üstten de hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım tutsun diye. Far camını da yapıştırdım. Hani ne olur ne olmaz diye.
Bakın buradaki darbe emici plastik tamamen ezildi. İçine göçtü bakın. Yani arabanın burasında e, kaput kilidinin olduğu parçada ve aşağıdaki tampon demirinde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de işten anlayan güzel bir kaportacıya arabanın önünü göstereceğim. İlerleyen günlerde belki il dışına gidip bu işlemleri il dışında da yaptırabiliriz. Boyasız göçük düzeltme gibi, bilmiyorum. Belki burada da yaptırabiliriz. Şu an pek bir ne yapacağım konusunda tam bir kararım yok. Artık bakacağız ilerleyen günlerde. Dediğim gibi şu parçada bir işlem belki olur belki olmaz, bilemiyorum. Artık ona kaportacı bakacak. Hani benim gözümde baktığım zaman bir eğilme bükülme hasarı yok ama ilerleyen günlerde bakacağız dediğim gibi. Tampon demiri de bu şekilde. Zaten farlarımızı ben kendim değiştirmeyi düşünüyorum. Farları bir takacağım yerine, kaputu oturtacağım. Farlar ve kaput tamamlandığı zaman aslında neyin eksik olduğu o zaman daha net anlaşılacak. Şimdi bu bakın aşağıdaki ayağı kırık olduğu için far bakın yamuk duruyor. Şimdi burası yamulduğu zaman burası yamulduğu zaman benim kaput çizgimi de bozuyor. O yüzden kaput hakkında da tam bir fikrim yok. Yapacağım ilk işlem farları değiştireceğim. Kaputu kapatacağım. Nasıl duruyor ona bir bakacağım. Daha sonra kaputa boyasız göçük düzeltme kurtarırsa boyasız göçük düzeltme, kurtarmazsa artık boyalı bir işlem yapılacak. Bilmiyorum nasıl bir şey olur. Daha sonra ön tamponumuz boyanacak. Bir de şu panjurumuz değiştirilecek. Bu kadar yani, aslında çok da aşırı bir şey yok. Yapmışken ben arka tamponu da boyatacağım. Arka tamponda da durduğu yerde sürtmelerden dolayı birçok gamzesi var. Bakın şuralar şöyle komple her yerinde gamze var. Durduğu yerde sağ olsunlar hiç boş bırakmıyorlar. Bakın şurasının boyası falan çatlak. Burası böyle çizik. Burada bir çizik var. Öyle olunca elimdeymişken arka tamponu da boyatacağım. Arabanın durumu bu şekilde. Panjur tampona içten geçme. Tamponu söküyorsunuz. Panjuru içeriden takıyorsunuz. Öyle bir panjur. Bu da şarj dinamosunun önünde bir koruma kapağı. Bakın burada hiçbir şey yok. Radyatöre hava gelsin diye. Ama burada bu şekilde bu duruyor. Şarj dinamosuna herhangi bir pislik, toz, pislik gitmesin. Hem de havayı buraya radyatöre yönlendirmek için bu parça. Bu parçada aslında bir şey yok ama bilmiyorum yeni panjur setinin içinden bu çıkar mı çıkmaz mı? Çıkmazsa bunu kullanırım zaten. Bunda hiçbir şey yok. En ufak bir deformasyon yok bunda. Ama şu panjurumuz kırık. Bu panjurda da gördüğünüz gibi etiketlerimiz var. Yeni panjurda etiketler büyük ihtimalle olmaz. Ama bu etiketleri yapanlar var diye biliyorum. Bu etiketleri de çıkartıp yeni panjura yapıştırmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bunların hepsi adım adım sizlerle paylaşılacak.
Bu videoyu sizlerle bu şekilde paylaşacağım. Farı söktüğümüz zaman, yani farın ayakları kırıldığı için ben söktüm. İçine baktım. Sadece sinyalin duyu kırılmış. Sadece şu an sinyal duyumuz yok. Ampul bile kırılmamış yani. Sadece o sıkıldığı yerden kırılmış. Ampuller falan hepsi çalışıyor. Bir problemler, bu problem yok. Soketler falan yerinde duruyor. Tampon şuradan şişmişti. Buradaki tırnaklarından çıkmış. Buna da bir tane bir vurdum. Bu da oturdu yerine. Ama bu sefer burası çıktı. Burası da basmama rağmen oturmuyor. Ya işte içinde artık ufak tefek bir şeyler var. Tampon söküldüğü zaman daha net her şey anlaşılacak. Dediğim gibi ben de pek ne yapacağımı bilmiyorum yani. Jant göbeğini de bakın <laughs> üç boyutlu yazıcıdan kendim yaptım. Şimdi biliyorsunuz sonradan e, alüminyum alaşımlı bir jant takmıştık Clio'ya. Bunun da jant göbeği Renault logolu bir jant göbeği takmıştım. Bu da açıkçası boyası solmuştu falan, değiştirmek istedim. Ama aynı ölçülerde ne yazık ki jant göbeği bulamadım. Hem internette hem üreticilerle de görüştüm. Kimse de yok. Madem öyle dedim, ben kendim yapayım. üç boyutlu yazıda ben bunu bilgisayarda kendim tasarladım. üç boyutlu yazıdan çıktısını aldım. Gri sprey boya attım. Taktım. O şu an duruyor. Evet, dediğim gibi kaza olayı bu şekilde. İlerleyen günlerde artık işlemler yaptıkça ben sizlerle bunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun geri kalanında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.